Sahurda yemek yiyemiyordum. Boğazımdan geçmiyordu. Bir şey yediğim zaman orada yazıyorlar şişko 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 şöyle. Ya diyordum ki yapmayın. Bakın Ramazan'dan sonra kendimi toparlayacağım. Yapmayın bunu bana. Diyordum, oturuyordum, ağlıyordum karşınızda. Hatırladınız mı siz o günleri? Ha? Hatırladınız mı? Ben unutmadım yalnız. Ben hala unutmadım mesela. Neler neler yazıyordunuz chatte bana. Hı? Şişko, kilolu, şöyle böyle. Sen o kilolu haline oturuyorsun. Yemek yiyorsun, yemek yeme. Bunu yapma. İftar sahur yayını mı doğru düzgün yapmamı bekliyorsunuz ha? Benden bunu bekliyor musunuz gerçekten?
Neden söylüyorum? Şimdi zaten
Abicim geç şunu ya. Allah rızası için ne yaptığımı ben burada gelip ekran karşıları doğrultusunda burada PK atıyor. Hangi hoca doğru düzgün yayın açmış da gelip size böyle PK atmadan, para kazanmadan dinle alakalı doğru düzgün bir şey anlatmış? Hangi hoca? Bana bir gösterin ya. Sosyal medyada burada yayın açan hangi hoca bunu yapmış? Ha?
Lehistan. Yani
Hangi hoca? Ben şahsen görmedim. Varsa bildiğiniz atın ben bakayım. Göreyim yani, ben göremedim. Allah için kim ne yapıyor Allah için burada siz kalkmışsınız bana Allah için gelin yapın diyorsunuz. Allah için yapacağım yer burası değil, kimse kusura bakmasın. Vana beri şeytan hati dünya yani. Vana tili davi şeytan. Anladınız mı? Böyleleri bir de geliyor bana diyor ki Allah için gel yap.
Evet, düşeni parçalıyor.
Vallahi billahi ya, böyle tipler de demez mi kalk şunu şöyle yap böyle yap diye. Neyse arkadaşlar. Geçelim diğer uygulamaya. Seri bir şekilde herkes gelsin oraya. Şimdi nasıl geleceğinizi anlatayım. Ben bir müziğimizi de açalım.
Bir de Trump'ın bu tavrı gösterdi ki bunlar adil bir barış
Yada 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 yada.
Rusya'ya
Crazy.